At mı var? Yolun ortasında at mı var? At var. Yolun ortasında at var. At. Bir anda bu tarafa gelme. At. Bu ne amına koyayım ya? Sahipsiz mi bunlar? Alayım lan ben birini. Kanka. At var, at var, at var. Yavaşla, at var, at var. Orada da var. Öldürürsün valla. Kaçakçılık atları mı? Kaçakçılar yakalanmış garibim, atlarım kalmış. Kıyamam.